Yıl sonuna doğru yaklaşırken açıklanan enflasyon rakamlarıyla birlikte yeni yılda asgari ücrete ve emekli maaşlarına yapılacak olan zamlarla ilgili aşağı yukarı tahminler de yapılmaya başlanırken bu rakamlar tabii emeklileri pek de ilgilendirmiyor. Neden? Çünkü Tüm Emeklilerin Sendikası Şube Başkanı e, Muhsin Dilbaz da bu konuya dikkat çekiyor. Bugün emeklilere yüzde yüz de zam veriz verseniz yine emekliler açlık sınırının altında yaşam mücadelesine devam edecek diyor. Diğer taraftan e, Dilbaz emeklilerin çalışmasına yönelik getirilen sınırlamaya ilişkin de konuştu. Güzel bir konuşma gerçekleştirdi. Elbette çalışmasın emekliler dedi. Tabii ki biz emekliler de çalışmak istemeyiz dedi ama önce siz emeklilere insanca bir yaşamlarını sürdürecek ücret verin, yaşam kalitesini artırın. Ondan sonra emeklilerin çalışmasına sınırlandırma getirin. Bu insanlar çalışmayacak da ne yiyip ne içecek ifadelerinde bulundu. Dilbaz'ın açıklamalarını getiriyoruz ekranlarınıza.
E, dün açıklanan enflasyon sıfır seksen yedi biliyorsunuz.
Emekli maaşlarına ilişkin değerlendirme yapan Türkiye Emekliler Derneği Şube Başkanı Muhsin Dilbaz, verilecek zamların emeklilerin gerçek ihtiyaçlarını karşılamayacağını söyledi.
yüzde yüz verseniz ne olacak? on altı bin sekiz yüz seksen bir lira maaş alıyor bu emekli.
Dilbaz açıklamasında hem maaşların düşüklüğüne hem de yıllar içinde kaybedilen haklara dikkat çekti.
yüzde yüz verdiğinizi düşünelim. En fazla otuz. Emekliler e, yüzde olarak talepleri yok. Zaten onların oynadıklarını da biz senaryo, tiyatronun bir oyun perdesi olarak görüyoruz. E, dün açıklanan enflasyon sıfır seksen yedi biliyorsunuz. Yüzde yüz verseniz ne olacak? on altı bin sekiz yüz seksen bir lira maaş alıyor bu emekli. Yüzde yüz verdiğinizi düşünelim. En fazla otuz iki bin lira e, şey, e, ücreti olur. Ama bir gün önce biliyorsunuz bürokratlarına, üst düzey memurlara otuz bin lira seyyanen zam yaptılar. Siz şimdi bürokratlara otuz bin lira yaparken o otuz bin lirayı emekliye yapsanız, bürokratlara yapmasanız hiçbir şey olmazdı. Hiç kimse bir şey söylemezdi. Ama burada amaç emekliyi kalkındırmak değil, emekliyi yok etmek. Çünkü devletin kaynaklarını yok ettikleri için devletin artık gelirleri de yok. Gelirleri olmayınca emekliye maaş ödemek onlara zulüm geliyor. Yük geliyor.
Emeklilerin ikinci bir işte çalışmasını sınırlandıran uygulamaya da değinen Dilbaz, emeklinin neden çalıştığına dikkat çekti.
Çalışmayı çalışman yasak deniyor. Doğru, ben niye çalışayım ki? Çalışmamam gerekir ama siz bana yaşayabileceğim, rahat edebileceğim, huzur içinde olabileceğim bir maaşı verirseniz. Siz şimdi hem maaşlarımızı yok ettiniz, hem haklarımızı yok ettiniz, hem de çalışma olanaklarımızı yok ediyorsunuz. Ne yapacak bu insanlar?
Yemeyecekler mi, içmeyecekler mi, yaşamlarını sürdürmeyecekler mi? Ama zaten öyle istiyorsunuz, emekli ölse maaş vermesek diye bunu açık açık dile getirmeye başladı. Ayıptır, yazıktır, günahtır.